Kaliteli ve nazik insanlarla en son ne zaman karşılaştınız? Böyle insanlarla karşılaşmak epey bir zorlaşmaya başladı sanki. O yüzden böyle insanlara denk geldiğimizde onları destekleyelim ve saygı duyalım. Çünkü onlar kediler, köpekler, hatta kuşlar yemek yerken ürkmesin diye yolunu değiştiren insanlardır. Elindeki çöpü bir çöp kutusu bulup atana kadar elinde tutan insanlardır. Ben de demeden karşındakini dinleyen insanlardır. Kasada almaktan vazgeçtiği ürünü kasaya değil, tekrar ait olduğu reyona götüren insanlardır. Issız bir sokakta tanımadığı bir kadınla denk geldiğinde mesafesini ayarlama endişesine giren insanlardır. Markette arkasındaki insanın birkaç parça alışverişi olduğunu görüp sırasını veren insanlardır. Yaptığı iyilikle mutlu olan değil, yapamadığı iyiliklere üzülen insanlardır. Özür dilemekten gücenmeyen, başkası adına da utanabilen ve daha iyi bir dünya için çabalayan insanlardır. O yüzden böyle insanlara denk geldiğimizde onları destekleyelim ve saygı duyalım. Hatta bu videoyu onlara gönderelim.